Selamlar sevgili dostlar. Muazzam bir maçta daha sizlerle beraberiz. The Kiss of Kaiser hesabında sevgili kardeşim Bilal Kılıç'ın Access klanından çok çok güzel bir maçını izleyeceğiz arkadaşlar. Şu replay yokluğunda ilaç gibi geldi bize de. Biraz mesajlaştık. Dedi abi maç çok güzel geçti. Bir bakar mısın falan. Tabii ki dedim kardeşim, niye bakmayalım. Karisiyle bizimle beraber olacak. Normal mermisi iki yüz elli iki deliyor arkadaşlar. beş yüz alfalı. E, Japon sekiz seviye premium sağlam bir tank. Bolt mermisi şöyle gösterebilirsem eğer iki yüz doksan sekiz deliyor. Patlayıcısı ise doksan delip altı yüz otuz vuruyor arkadaşlar. Özellikle ön cephede e, iyi işler yaptığını gördüm son bir iki senedir. Benim hesabımda yok, alamamıştım. Ama bir denk gelirse takasla makasla şununla bununla bir şeyle alabilirsem hesabı almayı düşündüğüm tanklardan biri. Prokhorovka haritasındayız. sekiz, dokuz ve on seviye tanklar var. Artı iki matchmaking'li bir maç. Şöyle bir tepe taraftan spot almaya çalışıyor. Fakat şimdilik görüş bulamadı. Takımı birdenbire altı bin can puanı geri düştü arkadaşlar. Yükseldikçe atış yiyorlar. Bir pozisyon değiştirmeye karar veriyor. Prokhorovka haritasını biliyorsunuz arkadaşlar. Eğer e, karşıda çok çok sağlam bir light yoksa maçlar biraz kilitleniyor ve uzun sürüyor. Mouse'u yakaladı. beş yüz hasarıyla maça giriş yapıyor. Yaklaşık iki üç dakikalık bir bekleyişten sonra. Maus tabi sekiz seviye maça düşünce e, orman tarafından yardırıp geliyor. Bakalım tekrar nerede spot yiyecek. Açılıyor, açılıyor bu arada. Karşının e, light'ı var mı bilmiyorum ama Borask'ı var. Muhtemelen Borask açıyordur bir yerlerden. Maus tam önünde spotlanıyor.
Namlu yanağından delemedi. Bir beş yüz kırk üç daha geliyor. Bu sefer delmeyi başardı. Bu arada arkadaşlar e, bilmiyorum dikkat ediyor musunuz son zamanlarda? Ben hatta müfrezede falan dikkat ettim. Maus eskiye nazaran daha az sektiriyor gibi geliyor bana. Yani kağıt üstünde herhangi bir nerf falan yemedi, bir şey olmadı ama hani diğer tankların delişimi yükseldi, yoksa mouse'a bir ince ayar mı çektiler bizim bilmediğimiz. Bu arada K P Z'ye altı yüz yirmi rolleyen güzel bir atış yaptı. Rakip orman tarafından basıyor. Yalnız e, bir anda canı üç yüz elli altıya düştü Bilal'in. üç bin iki yüz hasarda. Rakip bu hattan yarınlar yokmuş gibi geliyor. Toro'ya doğru uzandı ama biraz da arada kaldı. Bakalım o hengameden nasıl çıkaracak kendini. Bütün takım kaçıyor. Biraz daha şöyle çukura girdi. Yani kaybedecek çok bir şey olmadığı için biraz da e, riskli oynuyor Bilal. Atıştan ziyade spot amaçlı burada duruyor. Projetto'ya doğru döndü. E, bereleri gidiyor o tarafa doğru. Bakalım açabilecek mi? Projetto'yu spotluyor. Bir beş yüz otuz altı vurdu. E, Leopard atışı sektirdi. Fakat Toro'dan bir atış geliyor. on bir canı kaldı sadece. Can puanını biraz toparladılar. Tank sayısında da öne geçtiler.
Toro tarafından çok büyük bir tehlike olmadığını düşündü. Sol e, tarafa doğru geçiyor. E B R'nin spotu gelirse spota vurmayı düşünüyor. Uzaklarda bir Su yüz otuz P M açıldı. Güzel bir atışla dört yüz altmış dokuz hasarını veriyor. Progetto Spot, e, pardon, Leopard Spot yedi bir dört yüz yetmiş üç de ona geliyor. Bilal açılan tanklara yapıştırmaya devam ediyor. Toro'ya da görüşü varmış bu taraftan. Bir beş yüz sekiz daha geldi. beş bin hasarı da geçiyor. Yani sekiz seviye bir tank olarak on seviye bir maçta gerektiğinden fazlasıyla yardım etti. Ama daha biz ölmedik diyor. Devam ediyor mücadelesine. E B R tekrar spota gidiyor. Leopard tekrar açıldı. Bir dört yüz kırk altı daha geliyor. Bir de son atışları biraz düşük rolledi. Hani bunlar biraz R N G şansı yanında olsa altı bin hasarı rahat geçecekti. Leopard'ı kaçmaya çalışırken yakalıyor. Tekrardan nişanını aldı. Artık sadece normal mermileri kaldı. E B R'nin spotuna doğru bakıyor. T otuz açılır açılmaz. Zaten o tarafa baktığı için hemen atışını yaptı. Bu arada takımının vurmaması da Bilal'in işine geliyor. Hasarları Bilal atıyor bu sayede. Bir dört yüz altmış sekiz daha geldi. T ona ince bir görüşü var. Bu atış sekiyor, şanssızlık oldu.
Bir beş yüz on dokuz daha geliyor. T onun artık son otuz dört canı kaldı. T onu da bitiriyor ve sekiz bine yakın hasar atıyor. üç tane de kill çekiyor. Yani bu haritada yapabileceği her şeyi fazlasıyla yapmış kardeşim. Eline sağlık. Maşallah alıyor. Halonen madalyası, e, tank keskin nişancısı ve yüksek kalibre madalyaları geliyor. yedi bin dokuz yüz elli bir hasar, üç kill, bin altı yüz elli dörtte baz deneyim almış. Bütün maçın en çok hasar atan oyuncusu olmuş. Tebrik ediyoruz. yirmi atışının on dokuz isabetli, on yedisi de doğrudan delmiş. Kasasına da yüz elli dokuz bin kırk sekiz Japon yenini göndermeyi başarmış. Tebrikler Bilal kardeşime, eline koluna sağlık. Gayet güzel bir maç. Yani Prokhorov haritasında kitlenen maçlarda orta bölümde durarak, iyi yer alarak nasıl hasar atılabilir onu gösterdi hepimize. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın canlar. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.